Evet, sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyiniz. Sabrın anlamı nedir? Şimdi bu iste'inu bis sabri ve salah, o es-salata namaz diye mana verdik, yanlış değil. İbadet diye de anlam verebiliriz. Genel anlamı itibariyle. İbadet yaparak ve sabırla Allah'tan yardım isteyiniz. Sabrın manası Türkçe karşılığı katlanmak. Zorluklara göğüs germek. Niye zorluklara göğüs germek? Çünkü biz bu dünyada imtihan edileceğiz. Bazıları diyor ki işte ben dua ettim, Allah kabul etmedi. Her şeyin bir kuralı var. Allahü Teala seni imtihan edecek, duanı da kabul edecek. Şimdi düşünün ki borca battınız, ya Rabbi borcumu öde dediniz, ertesi günü hemen borcunuz ödendi. Eviniz yoktu, ev geldi. İşte işiniz yoktu, iş oldu. Şu, hep, her, bütün dualarınız kabul oluyor peş peşe. Burası dünya olur mu? Burası olur cennet. O olacak ahirette, onu bir şey yapmayın. İşte onu hak edebilmek için bu dünyadaki sıkıntılara katlanmak lazım. Şimdi bütün sıkıntılara katlandıktan sonra Cenab-ı Hak'tan da sürekli ümidimiz olacak. Sabır. Yalnız Allahü Teala şöyle söylüyor. Estağfirullah. İnne ma'al usri yusran fe inne ma'al usri yusra. Zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Şurası bir gerçek ki zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Yani zorluğun yanında iki tane kolaylık vardır. Dolayısıyla hiçbir zorluk iki kolaylığa dayanamaz. Yani siz sabrederseniz sürekli ilerlersiniz. Fakat bizim isteklerimiz bir türlü bitmek tükenmek bilmediği için olanları görmüyoruz, beklentilerimiz eksik kalınca diyoruz ki olmadı. Yani sabır tabi tembel tembel oturmak değil, hedefe doğru gücünüz yettiğince yürümeye devam etmektir.